Eski neydi? Millet Han mıydı? Onun yerine İl Özel İdare binası yapılmıştı. O da suya dayanamadı, yıkıldı. Şimdi LC Waikiki'nin en yüksek binası var burada. Bunun da inşaatı süresince motorla temelden su çekip kanalizasyonu akıttılar. Gelen bina sudan dolayı yıkılıyor. Bakalım bu ne kadar dayanacak. Şura kuyumculara ait. Şu içi blok. Tam karşımdaki de Saray Mahallesi'nin uzantısı. Evet, şöyle sola dönersem Kışla Caddesi. Kışla Caddesi'nin sağ tarafı, yani Fuzuli'ye kadar olan bölüm Saray Mahallesi. İşte kuyumcuların blokları. Şurada da eski belediye binası vardı. Bir gecede yıktırılan. Yerine Emekliler Parkı yapmışlardı. Sonra konteyner dükkanlar kondu. Şimdi de Söğütlü Cami buraya taşınsın dediler. Temeli kazıldı, öylece kaldı. Böyle gidersem karşımda da İnönü Yeraltı Çarşısı var. Aa, Söğütlü Cami'nin iş makineleri çalışıyor. Başlamışlar. Durgun zamanında galiba don oldu, soğuk olduğu için ara verdiler demiştik. Şimdi çalışıyorlar.
Böyle Beyler Meydanı'na doğru Fuzuli Caddesi çıkıyor. Kernek Meydanı, Kernek Mahallesi. Ah Teze Cami. Bir tek ellerini dokundurmadıkları o camiden ayrı duran minare, yarım şerefeli minare duruyor. Çarşıda son durum bu. Şu tek katlıya benzeyen şu vincin hemen bu yanındaki ne acaba? Tek katlı mı, iki katlı mı? Diğerlerine göre daha alçak. Orada da eskiden kuyumcular vardı. Şu dönen vinç kendi hacmi kadar toprağı dışarı atıyor. Fore kazık gönderiliyor daha sonra yerin dibine doğru.
Oğlum buradan niye gidiyorsun?
Akşam olur karanlığa kalırsın. Akşam olur karanlığa kalırsın. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Derin derin sevdalara dalarsın. Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.
Beni koyup ya ellere varırsın. Beni koyup ya ellere varırsın. Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Sana zulüm bana ölüm değil mi? Oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni. Ellerin elime değdiği zaman, ellerin eli sevdalı gelin, öldürdün beni. İster ölüm olsun ister ayrılık, oy gelin gelin, sevdalı gelin, öldürdün beni.